Konya Selçuklu Buhara Mahallesi'nde 28 dairelik site içerisinde merkezi lokasyonda ara kat satılık 3+1 satılık daire. Dairemizin bulunduğu site Abdülhamit Han Caddesi'nin ve İsmail Kaya Caddesi'nin bitiştiği kavşağa toplamda 430 metre içeridedir. Dairemizin bulunduğu site içerisinde basketbol sahası, çocuk oyun alanı, kamelyalar ve yeşil alanı ile siz ve aileniz için biçilmiş kaftandır. Dairemiz Ahmet Çalık Stadyumuna ve Hat Caddesi'ne oldukça yakındır ve merkezi lokasyonda olup şehrin her yerine bir vasıta kadar ulaşımı oldukça kolaydır. Yüksek bütçeli yatırımlarınız için bizimle görüşmeden karar vermeyin. İşyapar Gayrimenkul güvencesiyle müşteri memnuniyetine önem vermekteyiz.